Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Cümleten hayırlı günler. Nahiv kitabımızda on birinci derse geldik. on birinci dersimizin konusu el-mef'ulun bih. Hemen başta söyleyelim ki mef'ulun bih bizim mansubat listesinde yer alacak. Yani kendisini mansup olarak kabul edeceğiz. Onunla ilgili mevzuları inşallah işlemeye çalışacağız. Kaide bölümüyle başlayalım. İlk önce tanımımızı veriyoruz. El mef'ulun bih. Mef'ulun bih nedir? İsmun bir isimdir. Mansubun, bakın mansup bir isimdir. Yekavu aleyhi fi'lul faili. Failin fiilinin yani eyleminin kendisi üzerine gerçekleştiği mansup isimdir. Örnek, misalun zârat talibu el alime. Öğrenci alimi ziyaret etti. Şimdi bu cümlede zara fiili mazi. Kim ziyaret etti? Kim sorusunun cevabı faildi. Merfu oluyordu failimiz. Kimi, neyi gibi soruların cevabı da mef'ulün bih olacak Arapçada. Ve mef'ulün bihin harekesi eğer irabını harekeyle alıyorsa fetha olacak. O yüzden biz mef'ulü bihi mansup listesine kaydedeceğiz. Zira ziyaret etme fiili kimin üzerinde gerçekleşiyor? Alimin üzerinde gerçekleşiyor. O yüzden buna mef'ulün bih deniliyor. El alime mef'ulün bih lil fi'li zara. Burada alim kelimesi zara fiilinin mef'ulün bihidir. Ve talibu huvel fail. Öğrenci ise faildir. Yani ziyaret etme işini yapandır. Yekunun mef'ulün bih mansuben daima. Mef'ulün bih daima mansup olur. Ve alametu nasbihi. Peki nasb alameti nedir? Yani şimdi mansup bir kere şu, şunu kabul edeceğiz. Mef'ulün bih mansup diyeceğiz. Sonra mansup olma alametleri ki ona biz nasb alametleri diyeceğiz. Nasb alametleri nelerdir? Yani onun mef'ulün bih olduğunu nereden anlayacağız? Birinci alametimiz, işaretimiz el fethatu. Yani bir kelimenin sonunda fetha görüyorsanız o mef'ulün bih olma ihtimali yüksektir. Fil müfredi. Bu peki fetha nerede nasb alameti? Müfred kelimelerde ve cem'i teksir, cem'i teksirde. Cem'i teksir hatırlarsanız düzensiz çoğullardı. Onları sözlüklerden öğreniyorduk. Kalemun, eklamun gibi.
Peki şimdi nasb alameti normalde fethaydı. Kesra olduğu yerde var. El kesratu nerede? Fi cem'il müennes salim, cem'i müennes salimde. Yani bu elif ve ta ile yaptığımız işte muallimetün, muallimatun dediğimizde oradaki e, muallimatun kelimesi cem'i müennes salimdir. Bunlar değerli arkadaşlar fetha almaz. Fetha yerine kesra ile mansup olur. Devam edelim. Peki nasb alameti, üçüncü alametimiz el ya'u, ya harfi. Fil müsenna nerede? Tesniyelerde, ikili kelimelerde ve cem'il müzekker salim ve cem'i müzekker salimde. O da vavnunla yapılan cemi çeşidiydi işte muallimune. Orada eğer muallimune kelimesi cümlede mef'ulün bih konumundaysa artık onu muallimune değil muallimine şeklinde yazmamız gerekecek. Elhamdülillah. Peki burada zaten e, cümlelerde açığa çıkacak. Dikkatli baktığımızda mesele daha da anlaşılacaktır. Ehabballahul alime. Allah alimi sevdi. Bakın ehabbe fiilimiz var. Sevdi. Kim sevdi? Allah fail. Kimi, neyi sevdi? Alimi sevdi. Bakın mef'ulün bihtir. Mansuptur. Ne demiştik? Müfret kelimelerde nasb alameti fethaydı. Yuhibbullahul el ulemâ'e. Allah alimleri seviyor. Burada Allah kelimesi faildir. Seven Allah'tır. Kimi? El ulemâ'e. Bakın burada da nasb alameti fethadır. Zaten ne demiştik kuralda? Müfrette ve cemi teksirde nasb alameti fethadır. Müsenna. İkililerde peki nasb alametimiz neydi? Ehabballahul alimeyni. Allah iki alimi sevdi. Alimaniydi. Mef'ulün bir konumunda olduğu için alimani değil de alimeyni şeklinde e, yazmamız gerekiyor. İşte burada el alimeyni mef'ulün bihtir. Nasb alameti y'dir. Ehabballahul alimine. Allah alimleri sevdi. Burada da cemi müzekker salim. Cemi müzekkerlerin nasb hali y ileydi değerli arkadaşlar. O yüzden y ile yazmış olduk. Yani bu bize şunu gösteriyor. Hani bir cümleye işte fiile sorduğumuzda neyi, kimi sorusunu sorduğumuzda aldığımız cevap mef'ulün bihtir. Bu durumda zaten müfret olduğunda, cemi teksir olduğunda fethayı rahatlıkla görüyoruz.
Tesniye bir kelime ise artık burada ye nunlu bir kelimeyi arayacağız. Cemi müzekker salim ise yine ye nunlu bir kelimeyi arayacağız. Cemi, müze-, cemi müennes salime gelince o da habballahul alimate, Allah alim bayanları, yani bayan alimleri, kadın alimleri sevdi. Biz ne demiştik? <clears throat> Cemi müennes salimler fetha kabul etmiyor. Onun yerine kesra ile mansup oluyor. Bazı kurallar var. Onları da okuyalım. Vel mef'ulun bih gayru sarih. Bir de mef'ulun bih gayri sarih diye bir şeyden bahsediyor. Huvellezî yasilu ilel fi'li bi vasıtati harfi cer. Fiilin kendisine harfi cer vasıtasıyla ulaştığı mef'ul çeşididir. Ve huve ma yetaatta ileyhi fi'lu bi harfi cerrin. Yani fiil o mef'ulün bihe harfi cer ile ne yapıyor? Ulaşıyor. Geçiş yapıyor. Yani şunu demek istiyor. Bazı kelimeler vardır ki, fiiller vardır ki arkadaşlar normalde mef'ulün bih almaz. Biz bunlara lazım diyeceğiz. Mef'ulün bih direkt kabul etmeyen fiiller. Ama bunları biz harfi cerle müteaddi yapabiliriz. İşte lazım mef'ulün bih alan, müteaddi pardon lazım mef'ulün bih almayan, müteaddi mef'ulün bih alan fiillerdir. Yani geçişli geçişsiz şeklinde düşünün Türkçedeki. Peki celesel veledu alel kürsiyyi, çocuk sandalyeye oturdu. Şu örnek biraz daha bu konuyu izah ediyor. Zehebetil ummu bil evladi ilel medreseti. Zehebe bi ile götürmek demek. Bakın anne çocukları okula götürdü. Şimdi dikkat edelim. Zehebetil ummu. Kim götürdü? Anne. Failimiz. Kimi? Neyi sorusunun cevabı mef'ulün bihti. Çocukları götürdü. Bakın bu e, işte mef'ulün bihi direkt almadı da harfi cersiz almadı da harfi cerle aldı evlatları. Bu durumda burası mef'ulün bih gayri sarih oluyor. Yani ne demek gayri sarih? Harfi cerli mef'ule. Biz mef'ulün bih gayri sarih diyeceğiz. İlel medrese okula götürdü. Selleme Ömer'u ala duyufi. Ömer misafirlere selam verdi. İşte Ömer selam verdi. Fail kime? Misafirlere. Selleme fiili değerli arkadaşlar. Ala harfi ceriyle kullanıldığından dolayı selleme fiili mef'ulün bihini harfi cerli alıyor. Bu durumda biz buna mef'ulün bih demiyoruz da artık ne diyeceğiz? El mef'ulün bih gayru sarih.
Yani açıkça direkt hani fetha veya işte tesniyelerde y e, şeklinde e, cem müzekkerlerde de nasb alameti y direkt mef'ulün bihini almayıp harfi cerle alıyorsun, mef'ulün bih gayri sarih diyoruz. Yukarıda bazı örnekler var. Biz aşağıdan devam edelim. Şimdi burada bizden istiyor ki bakın ihter, ihteri el mefulen bih fil cümle. Cümledeki mef'ulün bihi seç. Şimdi utlubul ilme velev fissini. Çin'de de olsa ilmi talep et. Şimdi burada emir fiil var. Utlub kim? Sen. Bizim failimiz gizli ente. Neyi talep et? El ilme. Bakın mef'ulün bih mansup, nasb alameti fethadır. O yüzden cevabımız B şıkkı. Kesarat tiflu nafizetel gurfeti. Çocuk pencerenin camını kırdı. Kim kırdı? Çocuk. Et-tiflu burada failimiz. Neyi kırdı? Pencereyi. Bu durumda nafizete arkadaşlar mef'ulun bihtir. El gurfeti de muzafun ileyhtir isim tamlaması. Onun irabı ileride gelecek. Enhal mühendisu bina el kasri. Mühendis sarayın inşasını bitirdi. Enha yunhi inhaen bitirmek, sonlandırmak. Bakın burada da bizim mef'ulün bihimiz bina kelimesidir. Yelbesul laibu oyuncu giyiyor. Melabisehu fi gurfetihi elbisesini odasında giyiyor. Kim giyiyor? El-laib. Fail merfu olur dedik. Mef'ulün bih de neyi sorusunun cevabıydı. Neyi giyiyor? Evet, elbisesini burada da bakın mef'ulün bihtir. Mef'ulün bih mansup listesindeydi. Nasb alametimiz burada fethadır. O zaman cevabımız B şıkkı. Taleptu min ümmi nukuden. Ben annemden para talep ettim. Taleptü tü burada faildir. Ben talep ettim. Min ümmi nukuden neyi? Nukuden bakın burada mef'ulün bihtir, mansuptur. Doğru cevabımız cim. Se'ebi'u seyyâretel hâssete bi lisadîgî. Bana ait olan arabamı arkadaşıma satacağım. Bakın ebi'u fiili ba'a fiilinin muzari yebi'uydu. Ebi'u ben satacağım. Ba'a fiili satmak, iştera fiili satın almaktır. Neyi satacağım? Arabayı. Bakın mef'ulün bih ve mansuptur.
El hâsete bi bana ait demek. Bana has. Şimdi şu tabloya baktığınızda bazı konular özetlenmiş. Bakın el cümletül fi'liyetü, fiil cümlesi tetekevvenu min şundan oluşmaktadır. Neden? Bakın fiil, fail ve mef'ulün bih olmak üzere üç şeyden oluşmuş. Her zaman olur mu? Hayır, bazı fiiller mef'ulün bih almaz. O zaman fiil ve failden olur. Bu özellikle müteaddi fiiller, yani geçişli fiiller için yapılmış bir tablo olarak düşünün. Peki fiil neydi? Yedüllü alel hades, bir olaya delalet ediyordu. İkinci madde el fiilu fi evvelül cümleti müfred. Müfredün cümlenin başında fiilimiz hatırlarsanız failimiz ikili çoğul da olsa müfred geliyordu. Yüennesu izâ kânel fâilu müennesen ev cemen li gayri akil. Bizim failimiz eğer müennesse veya akılsız varlık çoğul ise bu durumda fiilimiz müennes olarak gelecekti. Fiil cümlesinin ikinci ögesi faili anlatalım. Yedülle alâ men gâme bil fiili, fiili yapan kimse ya delalet eden kelimeydi. Yekûnu merfuan daimen, sürekli merfu olur. Şimdi gelelim mef'ulün bih. Mef'ulün bih neydi? Veka aleyhi fi'lül fail. Failin fiilinin kendisi üzerine gerçekleştiği şey. Bu şekilde tanımlanıyordu ve ismin mansubun mef'ulün bih de mansup oluyordu. Mesela şu iki örneği veya şu birinci örneği yapalım. Şimdi normalde şu örnekle başlayalım. Zara Ömer'u müdünen kesireten. Ömer çokça şehir ziyaret etti. Şimdi burada Ömer fail. Neyi ziyaret etti? Müdünen şehirleri. Kesiren onun sıfatıdır tabii ki. Şimdi dikkat ederseniz müdünen mansuptur. Yani fethalı gelmiştir. Zara fiili kendisi üzerine gerçekleşmiştir. Buna mef'ulün bih diyeceğiz. Mansuptur. Sıfat da ona tabi olduğu için mansup olmuştur. Şu birinci örneği de yapalım. Kesseratil asifetu nafizeteyni, e, fırtına, asıfa fırtına, fa, fırtına iki pencereyi paramparça etti. Hani kesera kırdı, kesser olunca biraz daha mübalağa, kesret ifade eder, çokluk ifade eder. Paramparça etti. Kıran burada bakın asıfe, fail.
Neyi kırdı? İki pencereyi. Biz ne demiştik? Mef'ulü bih mansuptu. Tesniyelerde nasb alameti y ile olacaktı. Nafizeteyni. Evet, bu örnek önemli. Bir de şu e, dördüncü örneği yapalım. Hani farklı bir örnek olduğu için. Yahteremun nâsü, insanlar saygı duyar. El muhlisine, samimi kişilere saygı duyar. Yahterimu, ihterama, yahterimu. En nâsü fail. Merfu, ref alameti lamme. Kime saygı duyar? El muhlisine. Bakın cemi müzekker salimlerin nasb alameti y ileydi. O yüzden muhlisine dedik. Beşinci örneğe baktığımızda burada cemi, cemi müennes salim gelecek. Yuhezzibul ilmu, ilim süsler. El müslimati, Müslüman bayanları ilim süsler. Süsleyen ilim. Kimi? Müslüman bayanları. Mef'ulün bih. Hatırlarsanız ne demiştik? Cemi müennes salimler fetha kabul etmez. Fetha yerine kesra ile mansup olur. E şu parçayı okuyalım. Dediğimiz gibi bu parçalar bizim e, Arapçamızın gelişmesinde ciddi rol oynayacak. Yebhasu Saidun an beytin lil icar. Said kiralamak için, icar, kiralamak için bir ev e, arıyor. Bahase an, aramak. Biraz önce hani mef'ulün bir gayri sarihten bahsetmiştik. Mef'ulünü direkt değil de harfi cerle alan e, işte mef'ule diyorduk. Harfi cerle alıyordu. Şimdi bu bahase yabhasu an fiiliyle, harfi ceriyle kullanıldığı için ne arıyor? Bir beyt arıyor. O yüzden buraya biz mef'ulün bih gayri sarih diyoruz. Yuridu Saidun eşşakkate garibeten minel camiati. Said dairenin üniversiteye yakın olmasını istiyor. Evet. Ve ücreteha münasibeten, ve ücretinin de uygun olmasını istiyor. Bakın burada eşşakka mansup, ücret mansup, bunlar mef'ulün bihtir. Tetekevveru min gurfeteyni ve saletin, iki odadan ve bir salondan oluşmasını istiyor. Li'ennehu, çünkü o seyeskünü fi şakkati, o dairede oturacak. Ma'a sadiqin leh, arkadaşıyla beraber. Yani ma'a sadiqin bir arkadaşla, lehu kendisine ait. Arkadaşıyla beraber oturacak. Fil camiati, yani üniversiteden bir arkadaşıyla. İsmuhu Hasan, onun da adı Hasan'dır.
Se'ele Sa'idun, Said sordu. El akariye, emlakçıya. Bakın se'ele fiilimiz, mazi fiilimiz. Saidun failimiz, soran kişi. El akariye emlakçı. Burada bakın mef'ulün bihtir, mansuptur. Nasb alameti fethedir. An beytin münasibin, uygun bir evi sordu. Ecabel akariyyü Said'en. Akari yani burada emlakçı Said'e cevap verdi. Kim cevap verdi? Akari. Bakın emlakçı. Kime? Said'e. Burada mef'ulün bih mansuptur. Yucedu beytun fi şari'ir reisiyyi, yani bu reis artık ana cadde diyeceğiz. Ana caddede bir ev bulunmaktadır. Ee, Talebe Saidun minel akariyyi en yaral beyte. Said emlakçıdan evi görmeyi talep etti. Ra'a Saidun el beyte. Said evi gördü. Bakın Said gördü. Neyi? Evi mef'ulün bih mansuptur. Ve defa'al ücrete mübaşereten, ve hemen mübaşere direkt demektir. Direkt ücreti ödedi. Kim ödedi? Defa hüve. Burada gizli hüve failimiz. El ücrete mef'ulün bihtir, mansuptur. Nasb alameti fethadır. Bir de irab yapalım ve dersi bitirelim. İrabul mef'ulün bih, mef'ulün bihin irabı. Örneğimiz keseral veledu el kaleme. Bakın klasik bir fiil cümlesi. Fiilimiz var, failimiz var, mef'ulün bihimiz var. Normal sıralama e, bir fiil cümlesinde bu şekilde olmalıdır. Bazı istisnalar, işte mef'ulün bihin öne geçtiği durumlar vesaire söz konusu olabilir ama normal yapı bu şekildedir. Bakın kesera fiilu madin, mazi bir fiildir. Mebniyun alel feth, fetha üzere mebnidir. O mebniler daha sonrasında anlatılacak. Yani değişmiyor kesera. Mazi fiillere bir şey bitişmezse veya kendisine tesniye elifi bitişirse kesera gibi veya keserat gibi müenneslik tası bitişirse biz fiili maziye fetha üzere mebni diyeceğiz. Yani harekesi hep fetha kalacak. El veledü, evet, çocuk kırdı. Failun merfuun, faildir. Fail ne olacaktı? Merfudur. Ve alamet rafi et-damme, ref alameti dammedir. İrab'da dikkat edeceğimiz husus şu. Kelimeyi ilk önce diğer cümledeki konumu nedir? Fiil mi, fail mi, mef'ul mü? Onu tespit edeceğiz. Burada fail dedikten sonra fail hangi listedeydi? Merfuatta mı, mansubatta mı, mecruratta mı, meczumatta mı? Tabii ki merfuat listesindeydi. O zaman merfu diyeceğiz. Sonra peki bunun merfu olmasının alameti nedir? O alameti refi el-damme.
Dammedir. El kaleme. Peki kalem. İlk önce cümledeki konumunu belirliyoruz. Mef'ulün bih. Çünkü neyi kırdı? Sorusunun cevabı, cevabı mef'ulün bih'ti. Mef'ulün bih tespit ettik. Mef'ulün bih mansubat listesindeydi. O zaman mansup diyeceğiz. Nasb alametine geçeceğiz ve alameti nasbi el fetha. Nasb alameti de fethadır. Bunlarda da aynısı söz konusu. Bakın yuhibbul mü'minullaha. Mümin Allah'ı sever. Yuhibbu fiili mudari. Merfu bit damme. Yani damme ile merfudur. Zira fiili muzarenin başına nasbeden, cezmeden edat gelmezse merfu olarak kabul edeceğiz değerli arkadaşlar. Kim seviyor? Bakın el müminu fail merfu ref alameti damme. Kimi seviyor? Allah'ı. Allah'ı seviyor. Bu durumda da mef'ulün bih, mef'ulün bih mansuptur. Nasb alameti Allah lafzının üzerindeki fethadır. Diğerlerini de bu çerçevede yapabilirsiniz. Evet, böylelikle mef'ulün bih konusunda bitirmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.